O fabrikaya giren birilerini gördünüz mü?
Orada çalışan insanlar olmalı.
Oradan çıkan tek şey çikolata. O muhteşem fabrikaya girmek için sahip olduğum her şeyi verirdim.
Dünyanın sevgili insanları, ben Willy Wonka olarak fabrikamın 5 çocuk tarafından ziyaret edilmesine karar verdim.
5 altın renkli bilet, 5 sıradan Wonka çikolatasının içine saklandı.
Herhangi bir paketi açtığında o altın bileti bulmak ne kadar muhteşem olurdu değil mi Charlie?
Ama sadece bir çikolata hakkım var.
İmkansız diye bir şey yoktur.
Wonka'nın son altın biletini sen buldun.
Yönetmen Tim Burton'dan.
Lütfen içeri girin.
Siz kimsiniz?
O Willy Wonka.
Ben Violet Beauregarde.
Umurumda değil.
Ben Augustus Gloop. Çikolatanıza bayılıyorum.
Evet, fark ettim.
İsmim Erika Salt. Babacığım, ben bir midilli daha istiyorum.
Sen Mike TV'sin.
Yok ol, yok ol, yok ol.
<laughs> Peki. Ve siz burada olduğunuz için çok şanslısınız. Fabrikaya hoş geldiniz.
Warner Bros. Sizi yepyeni bir dünyaya çağırıyor. Hayal edemeyeceğiniz kadar farklı.
Bu çok güzel.
Hayallerinizin gerçeğiniz olduğu bir yer.
Şuraya bakın.
Umpa lumpalar.
Uzak durun yaratıklar.
Her şey önceden ayarlanmış gibi.
Çok garipsin.
Ve Willy Wonka
Hadi gidelim.
rehberiniz olacak.
İğrenç.
Bu yaz 5 şanslı çocuk onun izinden gidecek.
Ben sincap istiyorum.
Sincapın fındıklarına dokunma.
Neden buradaki her şey anlamsız?
Ama bir kişi
Çikolatada bir anlam aramak gerekmez. Çünkü o zaten çikolata.
kalbini bulacak. Johnny Depp. Charlie ve Çikolata Fabrikası.
Ay canına!